Sevimli dostlar.
Günaydın çocuklar. Hadi kalkın. Bugün Nil'in doğum günü. Unuttunuz mu yoksa?
Aa, doğru ya.
Hadi o zaman parti başlasın.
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 Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. Çiftliğinde kutlamalar hey ya hey ya hey. Ördekler var, atlar var. İnekler var, köpek var. Tüm hayvanlar burada neyi kutluyorlar?
Ee, bu ne böyle, yılbaşı mı var?
Yılbaşı değil unutkan balık. Herkes Nil'in doğum günü partisi için hazırlık yapıyor.
Doğum gününde ne yapılır ki?
Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. Pastan önüne gelir, yam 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 yam. Mumları söndürürsün, üf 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 üf. Hediyeler verilir, ay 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 ay. Şimdi söyle bana, acaba bu ne partisi?
Aa, biliyorum. Bu Nil'in doğum günü partisi.
Aferin unutkan balık. Evet bildin.
O zaman ben gidip Nil'e doğum günü pastası alayım. Görünce çok sevinecek.
Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. Çiftliğinde kutlamalar hey ya hey ya hey. Balonlar var, süsler var. Sürprizler var, oyun var. Hepsini bir bir saydık, pastayı bulamadık.
Pastayı aldın değil mi unutkan balık?
Aa, ben pasta almayı unuttum.
Hmm. O zaman hadi birlikte pasta yapalım.
Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. Doğum günü pastası yapalım hey ya hey ya hey. Fırında pişirelim, çıt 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 çıt. Mumları da dikelim, pıt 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 pıt. Şimdi pastayı masaya götürelim.
Harika oldu. Nil bu pastaya bayılacak.
Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. Çiftliğinde kutlamalar hey ya hey ya hey. Balonlar var, süsler var. Pastada mumlar da var. Şimdi sıra geldi mumları üflemeye.
Ee, nasıl yapıyorduk? Ben unuttum.
Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. Pastayı buraya getirelim hey ya hey ya hey. Işıkları kapatalım pıt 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 pıt. Şimdi de Nil'i çağıralım, gel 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 gel. Ses çıkarmadan durup Nil'e sürpriz yapalım.
Hey arkadaşlar, orada mısınız? Sürpriz.
İyi geceler.
İyi geceler denmez ki. İyi ki doğdun denir. Unutkan balık.
Aa, evet. İyi ki doğdun Nil.
İyi ki doğdun.
Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. Çiftliğinde kutlamalar hey ya hey ya hey. Balonlar var, süsler var. Hediye var, sürpriz var. Haydi tüm hediyeleri açalım.
Aa, neler varmış burada?
Tonton dedenin çiftliği hey ya hey ya hey. İnek sütünü vermiş mö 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 mö. Tavuk yumurta vermiş kıt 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 kıdak. Koyun yünleri vermiş me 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 me. Hediyeleri verdik, haydi Nil'i öpelim.
Ay çok mutlu oldum. İyi ki varsınız.
Nil gel buraya.
<laughs>